Türkiye sağlık hizmetlerinde bir destan yazmıştır.
100 yerli solunum cihazına sahip olan İstanbul Başakşehir Şehir Hastanesi'nin ilk etabı tamamlandı. Hastanenin Kovid-19 pandemisiyle mücadele için akıllı vantilatörlerle donatılan A ve D blokları hizmete girdi.
Bu hastanemizin 1500'ün üzerinde yatak kapasitesi var. Kendi kendimize yeterli olmanın, daha bunun ötesinde dostlarımıza yardım eli uzatabilecek seviyede bulunmamızın önemini bizzat yaşayarak görüyoruz.
Tümüyle 15 Mayıs'ta hizmete girecek olan hastanenin açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan video konferans yöntemiyle yaptı.
Türkiye'nin sağlık harcamalarına ayırdığı miktar 190 milyar liraya ulaştı.
Erdoğan, Kovid-19'la mücadele kapsamında Türkiye'nin sağlık alanında sağlam adımlar attığını belirtti.
Büyük ideallerle kurulmuş birliklerin, küresel yapıların, uluslararası kuruluşların anlamını yitirdiği bir dönemde Türkiye kendi ayakları üzerinde durarak gücünü göstermiştir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, hastanede hazır bekleyen Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yla Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'tan bilgi aldı. Türkiye'nin kendi ayakları üzerinde durarak gücünü gösterdiğini vurguladı.
Uluslararası camiaya da hizmet verme imkanını yakalayacağız. Yani sadece bugüne değil, 10 yıl sonrasına da biz cevap verecek bir yatırımı yapıyoruz.
Açılışta konuşan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, hastanenin bütün yataklarının yoğun bakım altyapısına sahip olduğunu ifade etti.
Bir başka millette böylesine güçlü bir sağlık ordusunun olmadığını söylemek istiyorum. Bu pandemiyle mücadelemizde mücadelemizin kahramanı olan sağlık çalışanlarımızla bu mücadeleyi başarıyla tamamlayacağımıza inanıyorum.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, hastaneye 100 yerli solunum cihazının teslimatını gerçekleştirdiklerini söyledi.
5000 cihaz üretilmiş olacak. Tüm çabamız sağlık çalışanlarımızın insanüstü emeklerine bir nebze de olsa katkı sağlamak.